Neden uykumda bu kadar üşüdüğümü merak ediyordum. Neden hiçbiriniz bana küvette uyuduğumu söylemediniz? Anne, günaydın. Uyan çabuk. Uyansana. Uyan hadi.
Birazcık daha.
Hemen kalkmalısın. Uyan hadi. Annen geldi hadi. Annen geldi diyorum.
Ne?
Kalk hadi. Orada.
Nerede?
İşte bak. Patron, patron uyan. Hemen uyanmalısın patron hadi.
Hı. Aa, hı. Ne var, ne oldu?
Anne, burada ne işin var?
Kalk hadi. Acele et hadi.
Aa.
Kalksana.
Hmm. Dur, dokunma, başım dönüyor hala, dur.
Yan yanın annesi geldi diyorum. Yan yanın annesi geldi diyorum lütfen.
Aa. Hmm.
Anne, düşündüğün gibi değil. Lütfen açıklamama izin ver. Bu bizim patronumuz.
Hmm.
Patronunuz mu?
Merhaba.
Patronun olduğu için mi onunla aynı yataktaydın yani? Peki ya Luka?
Hayır, burada öyle bir şey yok. Açıklayabilirim efendim. Aslında hepimiz aynı yatakta uyuduk ama çok sıkışıktı. Ben de yerde uyudum. Bakın orada küçük bir yastık var. İşte orada, gördünüz mü?
Hayır hayır, bu doğru değil. Bakın ben kanepede yatacaktım ama sonra patron olduğum için bunun uygun olmayacağını düşündüler ve beni yatağa <laughs> sürüklediler. <laughs>
Elimizden gelen her şeyi yaptık. Teklifinizi aldığımızdan beri defalarca dikkatli hesaplamalar yaptık. Sonunda son değerlendirme şunu gösterdi. Jishun ses yazılımının prototip tasarımını ve ilk sürümünü bitirmek için 6 aya ihtiyaç var efendim.
Yanlış sözler, tekrar söyle.
Efendim, anlayamadım.
Yanlış sözler tekrar söyle dedim. Ofisteki toplantı önümüzdeki ay, o kadar uzun bekleyemem. Finansman olmadan şirketi feshetmem gerekir.
Beni size profesyonel görüşümü ve teklifimi vermem için işe aldınız. Bunların hepsinin bir ayda bitirilebileceğini söyleyemem efendim. Ne söyleyeceğinizi biliyorum efendim.
Beni iyi dinle bak.
Ama bu parayla çözülebilecek bir mesele değil. Ayrıca size bilime ve ilkelere saygı göstermenizi öneriyorum. Dahası çalışanlarınıza ve bir profesyonele saygı duyun efendim.
Yani para ödemek istediğim için hatalıyım ha? Ürünü bitirirsen kişiliğin kabul görecek. Bitiremeyeceksen yerine bir köpeği işe almayı tercih ederim.
Uzmanlık hakkında hiçbir şey bilmiyorsunuz. Paranızla her şeyi yapabileceğinizi düşünmeyin.
Bana meydan mı okuyorsun? Seni yenemeyeceğimi mi sanıyorsun?
Kanunlar burada da geçerlidir. Bana vurmaya cüret edemezsiniz.
Bana bu işin nasıl yapılacağını söyleyebilecek biri var mı? Kesin bir cevaba ihtiyacım var.
Bu mükemmel Bay Leo. Ayrıca bu resmi bir yatırım toplantısı değil. Teknolojilerimizin büyük bir kısmını sızdırdığımızı düşünüyorum.
Proje birliği toplantısına hangi şirketler katılacak? Hem kendimizi hem de düşmanlarımızı tanımalıyız.
Arkadaşının şirketi de toplantıya katılacak.
Sihirli kristal mi? Ne kadar ilerlemişler peki?
Şu an başlangıç aşamasındalar. Merak etmeyin Bay Leo. Onlara göre biz çok ilerideyiz. Tehdit sayılmazlar.
Rakiplerimizi küçümseme. Özellikle de Guo Xinnian'ı. Dengi değilsin. Hatta sizi bir torbaya koysam ve parçalara ayırsam, sonra da o parçalardan yepyeni bir kişi yapsam, yine de onun dengi olamazsın. Bunu sakın unutma. Rakiplerine saygı duymalısın.
Ne diyorsam onu yapacaksın. Duydun mu beni?
Yardım edin! Yardım edin bana!
Bırak onu. Herkesin önünde birine nasıl vurursun?
Yardım edin!
Bunu nasıl yapabilir? Birini nasıl dövebilir?
Sen iyi misin?
Polisi arayın. Onu şikayet edeceğim.
Ondan hemen özür dile. Burada çok fazla insan var.
Gel gel. <laughs> Çok üzgünüm. Ben çabuk öfkelenen biriyim. Bu yazılım evliliğimin ve babamın benim hakkımdaki düşünceleriyle ilgili. O yüzden şu anda biraz endişeliyim ve sana sert vurmuş olabilirim. Lütfen özrümü kabul et. Şirketimizin sloganı nedir?
Ekip için efendim.
Çok doğru, ekip için. Parayı al. Ne pahasına olursa olsun bu yazılımı bir ay içinde bitirin. Başarılı olursan bütün para sizin olacak. Şimdi git.
O.